Arkadaşlar şimdi son kalan dört soruyu yapacağız. Şimdi bakın on yedi numaralı soruda şekilde A B C üçgeninde A B diktir B C, klasik bir trigonometri sorusu. Diyor ki C A B açısı otuz yedi derecedir diyor. A C kaç santim demiş? on iki santimde olarak C B'yi vermiş. Şimdi kosinüs elli üç dediğine göre bakın burası otuz yedi ise burası doksan eksi otuz yediden elli üç bulunur. Yani şurası elli üçmüş. O zaman kosinüs dediğine göre kosinüs neydi? Kosinüs elli üç derece, o da sıfır virgül altı, o da altı bölü on, o da eşittir. Kosinüs nedir biliyor musun? Komşu bölü hipotenüstür. Yazıyorum. Komşu bölü kosinüsün o'su komşunun o'su diyorduk. Hip, komşu bölü hip. Komşu kim? on iki. elli üçün komşusu on iki. Peki hipotenüs kim? Adamın istediği A C hocam. O zaman altı bölü on eşittir on iki bölü A C. Bak bak büyük tesadüf eseri bu bunun iki katı. O zaman bunun da iki katı olacak. Yani ne olacak? iki katı. A C eşittir onun iki katı yirmi arkadaşım. Onun için bunun cevabı yirmidir. Hocam bu iki katı olayını sevmiyorum dersen içler dışlar çarpımı yaparsın. Yaparsın soruyu. Geldik buraya. Bakın on sekiz numara bir problem sorusu, iki bilinmeyen denklem sorusu. Hep söyledik. Bir tane iki bilinmeyen denklem kurgusu yapacaklar diye. Bakın duygusal, <laughs> doğrusal, çok duygusal oldu. Doğrusal bir yol boyunca şekildeki gibi altı tane fidan dikilmiştir. Bu fidanlar arasındaki ilk üç aralığın her biri x metre, son iki aralığın her biri de y metreymiş. X sayısı y sayısından iki fazla. Bunu alayım hemen bak. X sayısı y sayısından iki fazla. Güzel. Sonra ne diyor? İkinci fidan ile beşinci fidan. Bak ikinci fidanı işaretliyorum. Beşinci fidanı işaretliyorum. İkinci fidanla beşinci fidan arasında arasındaki toplam uzaklık yirmi iki metre. Kim bunlar? Hocam bak X, X ve Y. Yani iki x artı Y. Neymiş iki x artı Y? yirmi ikiymiş arkadaşım. Güzel. Bak şunu biraz güzelleştirelim. Ne yapalım biliyor musun? X bu Y'ye geç bakayım bu tarafa diyelim. Eksi Y olsun. iki. Bu da zaten iki x artı Y idi. yirmi iki. Adam o kadar çiçek vermiş ki bak. Bak görüyor musun arkadaşım? Pat pat y'ler gitti. üç x aşağı geldi. Bunlar toplamda yirmi dört. üç x yirmi dörde eşitse x yirmi dört bölü üçten sekizdir arkadaşım. Zaten x'i sormuş. sekizi yapıyorsun.
Geldik bu on dokuz numaralı soruya. Bakın deneme yazmıştım daha önce, biliyorsunuz çözdüğüm denemelerde böyle bir tane eşitsizlik problemi vardı. Bekliyorduk böyle bir soru. Yine sormuşlar. on dokuz numara. Bozuk bir baskül üzerindeki bir kütleyi gerçek kütlesinden iki kilogram kadar fazla veya beş kilogram kadar az. iki kilogram fazla, beş kilogram az demiş. Göstermektedir. Bu baskülün yetmiş kilogram gösterdiği bir kişinin gerçek kütlesi x'tir. Bak gerçek kütlesi x olsun. X ne yapıyordu? Gerçek kütlesinden iki kilograma kadar daha fazla. Yani gerçek kütlesi buysa iki kilograma kadar daha fazla ya da ne yapıyormuş? Ya da beş kilogram kadar daha az. O zaman beş kilogram kadar daha az da bu. Yani bu baskül böyle gösteriyormuş. O zaman ne olması lazım? Bir daha iki kilograma kadar daha fazla gösteriyor. beş kilogram kadar az. Baskül kaçı göstermiş? yetmişi göstermiş. Arkadaşım bunlar ne biliyor musun? Bunlar sınırlar arkadaşım. Sen o zaman ne olacak? X artı iki baskül yetmişi gösteriyorsa adamın gerçek kütlesi ne olabilir? yetmiş eksi ikiden altmış sekiz olabilir en az. Tamam mı? Ya da x eksi beş yetmiş gösteriyorsa bu beşi bu tarafa at. X eşittir yetmiş beş de gösterebilir en çok. Demek ki yetmiş ve altmış sekiz ile yetmiş beş arasındaki bütün değerleri gösterebilir. O zaman ne olacak bu? Bu şekilde. Demek ki buna göre, yani şunu demek istiyorum. Adam yetmişi gösteriyorsa adamın ağırlığı bu aralıkta olması gerekiyor. Onun cevabı da Ceyhan. Şimdi geldik en alttaki soruya arkadaşım. üç x bölü iki beş bölü bilmem ne denklemi sağlayan çok rahat bir soru. Bir bilinmeyen denklem sormuş. Paydaların eşitliğini de o kadar güzel vermiş. iki ile dört vermiş. Şunları iki ile genişletiyorum. Buna bir veriyorum. Buna iki veriyorum. Buna iki veriyorum. O zaman burası altı x bölü dört artı beş bölü dört eşittir iki bölü dört artı iki x bölü dört. Bak bu kadar dört var. Bu dörtleri ışınla gitsin. Ne kaldı? altı x artı beş eşittir iki artı iki x kaldı. Sonra ne yapıyorum? X'leri gel bakayım bu tarafa. altı x eksi iki x eşitliğin öbür tarafını geçince işaret değiştirdi. Bu da bu tarafa geldi. O da işaret değiştirdi bu tarafa gelirken böyle oldu. Burası dört x. Burası da eksi üç. Arkadaşım ne olacak? Her tarafı dörde böleceğim. Çat çat böldüm. Buradan ne çıkar arkadaşım? X eşittir eksi üç bölü dört çıkar. Gördüğün gibi bu da D şıkkı eksi üç bölü dört. Arkadaşlar iki bin on altı Nisan teog matematik sorularının çözümleri burada bitti. E, lise hayatınızda başarılar diliyorum sizlere.